Yeni sezon altın bilet ve yanında gelen tüm skinleri inceliyoruz. Abi her sezon yaptığımız gibi acaba bu sezonun altın bileti alınır mı alınmaz mı? Skin için bunu almaya değer mi değmez mi? Ya da en yalın haliyle söyleyecek olursak bu sezonun altın bileti fiyat performans ürünü müdür, adam mıdır değil midir, gacı mıdır bakacağız abi. Yeni sezonumuzun ismi Haaland sezonu vesaire diye geldi zaten. Şimdi bir de hep birlikte oyun içinde bakalım. Oyun içerisinde altın biletimizi alalım, bir değerlendirelim abi. Bakalım yeni sezonumuz nasılmış. Let's go. Lan mücadelenin içerisine adamlar mücadele koymuşlar. Baya baya 12 gün boyunca fullden mücadele gidecekler. Biz şimdi bizi ilgilendiren bölüme tıklayalım abi. Buradan yeni başlayan sezonumuzda öncelikle ödüller bölümüne tıklayacağız ve kahraman görünümü futbol şampiyonuna bir değerlendireceğiz. Ama her zaman yaptığımız gibi şöyle bir güzelinden bir altın bileti inceleyelim abi. Heykel meykel getirdik ayağına, herhangi bir şeyler eksilmiş mi diye şu anda kontrollerini sağlıyoruz. Savaş kitapları, inşaat kitaplar, altın ve iksir ürünleri yine aynı şekilde büyük kitaplarımız, kara iksir ürünlerimiz, kahraman kitaplarımız, inşaat ve kahraman yine her zamankinden ve stabilinden altın bileti getirmişler. Tipi, eli, yüzü almaya değer mi bir görelim abi. Let's go. Şimdi yeni gelen şampiyonumuza toplar geliyor. Yukarıdan şeyler atıyor. Rovaşata falan atıyor. Tsubasa'nın yandan yemiş ama herhangi bir etrafında kalede olsaydı belki animasyonu daha güçlü yapabilirdi. Yani vurduğu topların her bir yerde böyle bir anda kale çıksaydı, pat diye oraya gol olsaydı, bir taraftan hep böyle top gelseydi daha bir tatlı olurdu sanki. Savaş arenasında nasıl olacağını bilmediğim eldiven olarak güzel. Hatta hafiften bir Thanos'un eldivenine benzeyen bir eldiveni var abi. Alnına bağladığı muhabbetin futbolla alakası nedir bilmiyorum. Saçı yandan yemiş Haaland'dır ama tam olarak değildir abi. Sırtında pelerinler vardır dediğimiz gibi hafiften Tsubasa'nın yandan yemiştir. Kramponlar, tekmelikler vesaire takılmıştır. Oyunla hiçbir şekilde atmosfere alakası yoktur. Forması vesaire de hafiften çamurludur. Şimdi diyeceğiz ki abi eğer ki böyle bir şey alacaksak oyunun içerisinde altın bilet genelde skin için almayız ama aldığımız skin de böyle güzelinden çıksa hoşumuza da gitmez değil. Mesela Viking kralları da gördü bu altın biletler. Şimdi bunu görüyor. Kraliyet şampiyonunun genel tipine herhangi bir şey söyleyemeyiz çünkü yumuşak vari bir şey değil ama genel durumda baktığımızda da abi benim böyle içine ata ata geldi beni al demiyor. Benim mesela son 215 liram olsa, çünkü biz şimdi biraz sonra sponsorumuzdan alacağız abi. Her ay oradan düzenli olarak aldığımız gibi yine alacağız. Ben gidip böyle bir tane skin için 215 lira vermezdim. Skinciler için bunu mesela üzgün bir şey olabilir abi. Ama tabii ki şimdi bunu tam olarak burada da anlamayacağız. Ne yapıyoruz abi? Buradan şimdi altın bileti etkinleştireceğiz ve daha sonra o mücadele bölümüne gireceğiz. Tüm skin setini orada değerlendireceğiz. Orada tüm animasyonlarını göreceğiz ve bakalım diğer skinle bu skinle birlikte diğer yanlarında gelecek olan skinler nasıl olacak? 400 liraya bakalım onlar da değecek mi? Let's go. Alacağım hesabımın burada köy kodunu yazdım. Zaten aşağıda linkleri sizlere bırakıyoruz. Her zaman her videonun altında açıklamadaki altın bilet linkini bulacaksınız abi. 215-216 liradan altın bileti alıyorsunuz. Buradan direkt köy kodumu yazdım. Sepete git dedik abi. Alışverişi tamamla diyorsunuz. Hemen arkasından size neyle ödeyeyim diyorsunuz. Ben cüzdanımda bakiyem var. Ben cüzdanımla ödeyeceğim abi. Normal fiyat 280 liradan indirimle birlikte alışverişi tamamla diyorum ve beni sipariş sayfama yönlendiriyor. Buradan artık sipariş alındı ve bekleme başladı abi. Buraya geldiğimizde de işleme alındı. Arkasından da siparişiniz tamamlandı tarzında ekran geliyor ve oyunumuzdaki Supercell ID hesabımıza ekleniyor. Bazı golsüz dostlarım Soruyor abi ucuzundan alıp da güzelinden stok yapabiliyor muyuz diye yapıyorsunuz abi. Dert değil, istediğiniz zaman da aktif edersiniz. Şimdi alırsın sonra aktif edersiniz. Oyun içerisinde takılırken de ürün teslim edildi diyecek abi. Daha sonra ben de buradan etkinleştir diyeceğim. Altın bileti etkinleştir. Ben de bir tane var kardeşim. Bastık ve yeni sezon altın biletimizi aldık. Beyler ben bu arada daha yeni baktım. Bizim bu yeni getirdikleri mücadele içerisinde kraliyet şampiyonu yok. Peki biz ne yapacağız? Dert değil. Öncelikle hemen halledelim. Şuradan bir askerleri eğitim hızlandırmalarını, araştırma hızlandırmalarını hemen satın aldığımızdan dolayı bir alalım abi. Daha sonrasında racon geri yaptığımız şuradan yeni gelen hemen skinimizi bir ekleyelim. Şimdi beyler köy içerisinde bunun duruşu böyle abi. Yine klasiğinden futbol mutbol danslar falan ediyor abi. Oha lan, bu sahanın içerisinde sürekli böyle top mu sürecek? Buradan da profil bölümüne girdiğinizde de yeni gelen kraliyet şampiyonu skin'i profilde böyle duruyor. İlk bakış anlamında aslında çok da rezil durmuyor. Sadece tek sıkıntı ne biliyorsun da ya birazcık forma çok soluk be. Hani tamam altın bilet de getiriyorsun vesaire de kardeş altın bilet de ucuz değil. Az bir şey daha şu forma hıldır hıldır bir şey olsaydı ya da renkleri hafiften daha canlandırsalardı tilkiyle birlikte uyumu çok daha tatlı durabilirdi. Profil anlamında oyundaki kadar zayıf durduğunu şu anlık düşünmüyorum abi. Belki ileride değişir. Mağaza bölümüne de bu arada Kral Haaland gelmiş abi direkt oyunun başında. Normalde biliyorsunuz hemen öyle skin gelmez. Çok serisinden bu skin'i de bir incelemesini yapalım. Ay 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 ay. Abi dikkat ettiniz mi? O detaya dikkat ettin mi kardeş? Haaland'ın attığı şu meşhur gol vardı ya, hafiften onu yapmışlar abi. Gol attıktan sonra klasik bir Haaland sevinci gelmiş. Hareketlerini yapmış. Peki diyeceksiniz ki kral bu tam olarak Haaland mı? Vallahi şimdi beyler açık bir şekilde söyleyeyim. Dün yayında da bahsettik. Bu 400 liraya gelse ben 80 almam dedim. Kolların kalınlığı, vücudun genişliği vesaire aslında baya baya iyi ama işte bunu formayla denkleştirdiğin zaman tam olmuyor. Yukarı tarafı zırh gibi yapmış, eldivenleri zırh gibi yapmış, üstü başı tam bir kral gibi olmuş da. Ulan aşağı taraf neden şort takmalı amına koyayım? Mesela orayı da değiştirse Haaland ve kral olsa, anladın mı? Tam bir kral Haaland olsa. Futbolcu kral Haaland olunca her ne kadar olsa da bende birazcık düşme oluyor çünkü. O taraf biraz düşmüş. Sırtını çevirdiğinizde de bu arada abi pelerin üzerinde Haaland yazıyor. Baya baya Haaland sevenlerin böyle deliler gibi alabileceği bir skin ama Mbappe sevenler sikerim Haaland'ı falan öyle bir muhabbet dönebilir. Şimdi diyeceksiniz ki kral buna değer mi? Vallahi beyler bizim sülalenin saçları gibi sağdan soldan çok fazla kelliği belli olmuş. Yüzü yumurta gibi çıkmış abi. Yani tamam Haaland da böyle beyaz tenli falan da bu kadar da böyle belirgin olmasa burnu çok büyük. Sanırım herhalde skin içerisinde en sevdiğim bölüm el ve eldiven kısmı olmuş abi. Böyle bir baba yiğit göstermiş kendisini. Animasyon olarak da yani bir altın bilette kraliyet şampiyonu rovaşatalarına kadar var. Bir tek Haaland sadece böyle güzelinden bir voley atıyor. Arkasında da gol sevincini yapıyor abi. Ben çok net bir şekilde söylüyorum. Ben buna 80-400 lira vermem. 400 liralık bir skin değildi ama şimdi oyun içerisinde bir animasyonlarına hepsinin birden bir bakalım abi. O zaman daha net anlayacağız. Şimdi geldik en güzel bölüm abi. Burada artık şu gelen skinlerimizi bir değerlendirelim. Sadece burada değerlendirmeyeceğiz. Köy binası 16 maksimum bu hesapta da değerlendireceğiz abi. Çünkü burada kraliyet şampiyonu köy binası 12 olduğundan dolayı eklememişler. Bizim amacımız sadece skinler. Bakalım Kral Haaland nasıl bir şeymiş abi bir görelim. Şurada direkt kralımızı koyduğumuzda Haaland kardeşim koyulduğunda abi oğlum ayağında futbol topu var, böyle kaldırıp kaldırıp kafa atıyor bazen. Bazen şey yapıyor. Her zaman ikinci şut ya da üçüncü şutlarda kafa atıyor abi. Kafayı atarken de topla birlikte yani topu vuruyor oraya dikkat ediyorsanız. Normal tekme atarken de sürekli topu şut çekiyor. Aslında animasyon anlamında her ne kadar oyun uyuması da kendileri böyle kralı apayrı bir şey yapmışlar. Sesini de bir dinle baba. Birazcık tuhaflık var. Yani vurduğu zaman Barbar Kral'ın kılıç skini ile futbol topunun sesi aynı anda geliyor. Biraz tuhaf olmuş abi. O ne abi?
Beyler o ne abi? Oğlum bunlar kralın yeni ekipmanını mı koymuşlar? Hassiktir. Abi adamlar kralın yeni ekipmanını koymuşlar. Nasıl lan? Bak yemin ediyorum tamam biz biliyorduk ama ben bu etkinliğin içerisinde yeni ekipmanı koyacaklarını bilmiyordum abi. Bizim Barbar Kralı yeni gelecek olan efsanevi ekipman, hep bu yayınlarda bahsettiğimiz işte o meşhur ama ortalamalarda olan bahsettiğimiz kraliyet şampiyonu yandan yemiş ekipmanını buradaki etkinliğin içerisine koymuşlar abi. Barbar Kral attığınızda bu ekipmanın olayı bütün önüne gelen ne var ne yok abi maksimumunda 9 tane şeye sekerek ilerleyen bir top fırlatıyor. Bak mesela Barbar Kral yeteneğini bastığınız anda abi gördüğünüz gibi tak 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 tak. Köy binası 16'da bu kadar güçlü değil. Vurduğu şeylerin bazısı direkt yıkılmıyor zaten. Ama genel durumda dev eldivenle birlikte kullanıldığında böyle bir muhabbet oluyor abi. Haaland'ın bu arada büyümüş hali vesaire de ya biraz embesil gibi duruyor ya skill. Ben bunu almayın amına koyayım. Bu çok gıcıma gitti benim. Ama yeni ekipman eklemeleri birazcık tuhafıma gitti abi. Buradan hemen bir koruyucuya bakalım abi. Futbolcu koruyucuya baktığınızda da dedemizin yanında 3 tane top var abi. Yemin ederim dedem daha güzel vuruyor. Bak bak Haaland futbolcudur ama dedem böyle sürekli böyle degaj vuruyor, anladın mı? Pata pata çakıyor, işi gücü rast gelsin abi. Dedem bir de tam olarak görmek için tabi uçarken de bakacağız. Uçarken animasyonları bunların farklı oluyor abi. Çok seri dedemizi bir havaya aldık ve havada koyduğumuz zaman dedemiz bak bu sefer havaya aldığında kafa atıyor. Anladın mı? İşte bu tarz animasyon değişiklikleri koruyucu da havada ve karada değişiyor. Bunu en iyisini zaten şeyde görürsünüz. Büyülü koruyucu da abi. Onun kanatları vardır. Karadayken öyle çırpmaz ama havaya çektiğinizde kanat falan da çırpar. Çok tatlı durur. En son olarak bir tane My Queen'imiz kaldı. Dedemizin genel skinlerinde de kafa atıyor ve voley atıyor abi. Şuradan da kraliçeyi koyduğumuzda kraliçemiz direkt o kraliçe baya baya seri seri şut atıyor ya. Bak beyler, futbol manyaklar, halı sahadan çıkmayan sosyopatlar, her gün gece 11'i kapatanlar, deliler meliler varsa sanırım bu seti direkt çekecekler abi. Kraliçesinin kraliçe şampiyonu vesaire bütün hepsini futbolcu yapmış. Alayının birden içinden geçmiş. Kraliçenin şut atma vesaire muhabbeti güzel abi. Yetenek bastığınızda da zaten direkt taka taka tekleme muhabbeti aynı devam ediyor. Donmuş ok eklemediklerinden dolayı şey olmuş ama futbol topunun sesi çok tatlı yapmışlar. O kadar güzel böyle tık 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 ses geliyor ki böyle çok da gıcığına gitmiyor abi. Şimdi dördünü birden köy binası 16'da bir görelim abi. Bakalım orada nasıl bir fark yaratacaklar, hep birlikte şöyle güzelinden bir izleyelim. Şimdi beyler böyle bir köy klasiğinden bir saldırımızı yapalım abi. Ordumuz yine sümüklü böceklerle şimşekli depremli köksal baba büyüsü saldırısı olacak abi. Yeni gelen skinlerimiz şöyle yan yana bir savaşsında hep birlikte bir görelim. Bu taraftan klasiğinden askerimizleri, şimşeklerimizi gönderdik. Yukarı taraftan Valkyrie'lerimizi gönderdik ve şuraya güzelinden bir tane uçan kışlayı attık abi. Hemen alt kısımdan da sümüklü böceklerimizi spamladık. Burada koruyucumuzu attık. The King'i attık. Queen'i attık. Bak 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 skinlere bak. Yan yana nasıl duruyorlar bak. Bunları gönderdik. Kraliyetli Champion'ı ve çırak koruyucusunu attık abi. Şu noktada güzelinden bir köksal baba kullanıyoruz ve şuraya bir tane öfkesini atıyoruz. Tam bu noktada güzel bir zehir gönderdim. İçeri tarafı çok tatlı bir şekilde girdik abi. Kralla birlikte ilgilenmesi için de kelle avcısını gönderiyorum bu noktada. Yukarı tarafta şeyler bak, kraliyet şampiyonu skin'i de burada hep birlikte görüyoruz abi şu anda. Kraliyet şampiyonu da aslında mantık olarak kraliçeyle çok çok aynı. Direkt düz şut atıyorlar abi. Aşağı tarafa bir tane buz kullanacağım. Seken topla kraliyet şampiyonu biraz can yakacak bu noktada. Yukarıyı kraliyet şampiyonum güzel temizliyor Pekka'nın tanklamasıyla. Aşağı tarafta ordu gidiyor. Yani beyler her ne kadar bu kısımda futbol maçı da dönüyor hissini vallahi bana da çok da bir uyandırmadı abi. Kahramanların bu skinleri vesaire iyidir güzeldir ama ağır fokuslanmadığınız sürede ben buradayım diyen bir skin olduğunu düşünmüyorum abi. Mesela kraliçe Skin'i çok çok zayıf geldi bana. Tek animasyon olarak şimdi topu çekmek olduğundan dolayı savaş anlamında pek bir şey size katmayacak abi. Dediğimiz gibi gece gündüz halı saha, ben bu halı sahadan çıkmıyorum, manyağım, kaleye de geçmiyorum abi, kafayı yemişim diyen bir tipseniz abi, bir de City'ciyseniz ve Haaland'ı seviyorsanız bu skin zaten direkt size gelmiş. Ama genelde bu oynadığınızda savaş haricindekileri kaldıramıyorsanız abi 400 lira gibi yüksek bir değerde bunlara bence değmez abi. Bir de bütün seti tamamladığınızı düşünürseniz öyle ahım şahım bir şey yok. Sadece Barbar Kralı Haaland'ı yapmışlar. O da reklam parasını doğru düzgün çıkartmak için amına koyayım. Genel durumda da bu sezonun altın bileti böyleydi abi. Şimdi tüm her şeyi topladığımızda da abi yeni gelen sezonumuzda futbol aşıklarının bir diyarı olacağını söyleyebiliriz. Ama şahsım adıma ben bunlara zerre para vermem. Altın bilet sadece gelişim için alıyorsanız hiçbir türlü zaten skinleri kullanmıyor. Kendiniz harici skin aldıysanız dert değil. Ulan ama diyorsanız ki ben de para bok istediğimi alırım. Sana ne yaprağım, o da zaten sizin zenginlik durumunuz, alın abi. Yumuşaklık ve geylik herhangi bir şekilde şu anda skinler içerisinde yoktur. Birazcık belki koruyucu tarafında fazla pembelik ve morluk vardır abi. Onun harici yeterlidir. Sadece 400 lira edeceğini düşünmediğimdir. Viking kralla bu kralı bir yan yana koy bakayım hangisi siker baba, yani anladın mı? Mantık farklı. Clash of Clans camiasındaki böyle bir dünyaya uymamış şahsi fikir. Artık bundan sonraki videolarda ne yaptın yaprağım hadi görüşürüz de. Sonra buluşuruz abi. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tekiniz bol, karınız güzel olsun abi. Hadi bakalım, let's go.